Evet, Eylül Kumaş'tan tekrardan herkese iyi günler diliyorum sevgili takipçilerim. Bugün indirimimiz, kampanyamız başladı. Sadece üç gün geçerli. Metre fiyatı otuz T L'den e, kumaş satışlarımız gümbür gümbür devam ediyor. İçerisini görmenizi özellikle istiyorum.
Bana verirken otuz kırk yıl ömrün kaldı, çalışma dedi, son günden gidiyor.
Bugün yoğunluktan mağazamız böyle her yer her yerde yetişmeye çalışıyoruz. Şöyle kumaşların son halini göstermek istiyorum. Sabah Birgül Hanımcığım videosunu çekmişti. Son halimiz budur. Çok fazla yoğunluk var sevgili takipçilerim. Kampanyamız üç gün devam ediyor. Kampanyamızın bugün birinci günü ve her yer talan olmuş durumda. Eylül kumaşı herkesi bekliyoruz. Şu dağınıklığımızı özellikle göstermek istedim sevgili takipçilerim. Biz böyleyiz. Herkese Eylül kumaşı bekliyoruz. İndirimli kampanyalı ürünlerimizden yararlanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. İnanın kumaşlar muhteşem ve bu fiyatlar sadece üç günlüğüne. Hani diyorlar ya patron çıldırmış, hatta delirmiş diyelim.
Delirmiş bence de.
Ve bence müşteriler de öyle olmuş galiba. Bakın şuraların haline. Hepimiz birazcık çıldırdık.
Çok güzel kumaşlar.
<laughs> İnanın şu an halimiz bu. Evet, kampanyamız Perşembe, Cuma ve Cumartesi günü devam ediyor. Buradaki satışlar sevgili takipçilerim sürekli soruyor. Sadece satışlarımız, indirimli kumaşlarımız mağaza içinde satıştadır. Müşterilerimiz beğeniyor. Biz kesip paketleyip ödemesini alıp gönderiyoruz. Sadece şu su geçirmez kumaşlarımızın metre fiyatı değişmedi. Burada size çektiğim videodaki ürünler metre fiyatı otuz T L. Kesinlikle kampanyamızı kaçırmayın diyorum. İnanın bazen ben de çok üzülüyorum. Çünkü kumaşlar şu anda bedavadan birazcık pahalı diyebiliriz. Müşterilere göstermemeye çalışıyorum. Sadece şu dağınıklığımızı görmenizi istiyorum. Ve hepinizi Eylül kumaşa bekliyorum.